Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada bir sürü kutu var. Gördüğünüz gibi. Burada ben saydım, 30 tane kutu var arkadaşlar. 30 tane kutu açacağız. Yeni sezonda gelecek birazdan. O zaman mega kutumuzla başlayalım. Açalım. 6! 6! Arkadaşlar inşallah biz de Ali Osman gibi efsanevi çıkartırız. Jackie tamam, iyi. İnşallah biz de Ali Osman gibi efsanevi çıkartırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Büyük kutu. İşte Ali Osman 2 yazdı çıktı. Bakalım bize ne olacak? Hiç belli olmaz. Çıkmadı arkadaşlar. Hadi büyük kutu. Abi çıksana artık. <clears throat> Arkadaşlar şu an çıkmıyor. Altınımızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben şey kasıyorum, elmas kasacağım. 5 yazdı ya. Arkadaşlar ben şanssız mıyım neyim ya? Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Karakter çıkmıyor. Aa, 32. Çıkıyor. Ne çıkıyor? Bu ne? Surge mü? Surge mü? Surge mü? Arkadaşlar Surge mü? Lan da 600 kupayım. Arkadaşlar daha 600 kupayım. Arkadaşlar daha 600 kupayım. Surge çıktı. Daha 600 kupayım. Aşağı bunu seri yapalım biz de. Daha 600 kupayım. Mega. Hazır mıyız arkadaşlar? 1, 2, 6, 6. Hadi. Hadi bismillah. Bismillah. Bak ya abicim ya. Barley arkadaşlar. Ama Surge çıktı. Güzel haber arkadaşlar o. Surge'ümüzü aldık valla. 600 kupada Surge. 600 kupada Surge. Devam edelim büyük kutumuzda. El Primo. İşte bu. Arkadaşlar efsanevi çıkmaz. Ben bunu ikinci sezon gelecek ya. İkinci sezonda da yapacağım. Ya ikinci sezon mesela bir hafta şey video atmayabilirim. Çünkü kutu kasacağım. Kutu kasacağım arkadaşlar. Bayağı bir kutu kasacağım. Şunu alalım. Bunu El Primo'ya verelim. Şimdi büyük kutu. Çıkmadı. Arkadaşlar bence bundan sonra çıkmayacak.
Bundan sonra çıkmayacak bence. Son 3 kutu. Son 2 kutu. Şunu alalım. El Primo. Şunu açalım. Evet arkadaşlar, kaç tane? 6 tane karakter çıkarmış. Jesse, ben Jesse almıştım. El Primo'yu çıkardık. Barley'i çıkardık. Poco'yu ben çıkarmıştım. Surge'ü çıkardık. En iyi Surge. Yükseltelim aksesuarı. En iyi Surge arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Surge'ü çıkardık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görün 50 taşım var. Ben zaten yeni sezon gelecek. 2 saat sonra gelecek. Ben 2 saat sonra yine sizin için kutu kasacağım. Sonra bunu yine çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.